Herkese merhaba. Bugünkü konumuz menopozda nefesin bedensel etkisi. Menopoz, östrojen ve progesteron gibi hormonların azalmasıyla birlikte birçok bedensel belirtiyi beraberinde getirir. Ateş basmaları, terlemeler, kalp ritminde değişiklikler, uyku bozuklukları, kilo alımı, eklem ağrıları, solunumda sığlaşma, özellikle stresli anlarda. Peki buna nefesin katkısı nedir? Parasempatik sinir sistemini aktive ederek bedenin gevşemesini sağlar. Diyafram nefesi hormon dengesi üzerine dolaylı olarak olumlu bir etki yaratır. Uyku kalitesini artırır, melatonin üretimini destekler, ateş basmalarını azaltmada yardımcı olur. Çünkü bedenin ısı düzenleyici sistemi daha dengeli çalışır. Şimdi size bir örnek gösteriyorum. Menopoza girdik ve bedenimizde biraz önce saydığım her şeyi yaşıyoruz. Sabah akşam yapacağımız bir nefes egzersizi göstereceğim. doksan derecelik açıda oturacağız. Ayaklarımız yere sağlam basacak. beş tane çift vuruşlu nefes yapacağız. iki tane alacağız ve bir tane vereceğiz. beş tane aldık. Şimdi elimizi sağ ve sol yumurtalıklarımızın üzerine, yani solar plexusun etrafına koyacağız. Parmaklarımız açık şekilde. Şimdi bir beş tane daha alacağız. Hazır ve başla. Şimdi nefesimizi yavaşlatıyoruz. Burnumuzdan alıp verelim. beş tane. Bu nefes çalışmasını yaparken e, düşünce sistemimizi, nefesi özellikle çalıştığımız bölgeye yönlendirmemiz çok önemli.